Ah! Yıldızları gördüm lan, yıldızları. Yıldızları gördüm. Spo! Gel yardım et bana ya. Ah! Ah!
Kalk Yarcan.
Ah! Şu koltuğu dolabın önüne yaslayalım da belki Serçenin abileri hırslarını alamayıp bir postada burada dövmek isterler beni.
Allah korusun. Ağzından yel alsın kardeşim.
Gel kardeşim. Gel.
Ah.
Al, kaldırdın mı?
Kalk.
Getir şuraya, getir. Ah. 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 Tamam şimdi rahattayız, tamam.
Dur. Dur bir dakika. Kardeşim bak. Al bu senden düştü.
Bu ne lan?
Senin dişlerden biri galiba kardeşim. Evet, Serçe'nin ortanca abisi. Hani böyle uçan tekme attı ya en son.
Yok lan, ejder vuruşuydu o.
Ha işte neyse bilmiyorum. O sırada ağzından uçtu.
Ejder vuruşu o.
Önüme düştü bu diş. Ben de baktım. Belki sonra taktırmak istersin diye aldım cebime attım. Oh.
Tamam ben bunu tutkandan yapıştırırım.
Tamam, tutkal taşarsa silikonlarsın.
Sanayi tipi silikon, tamam. Ah. Ah.
Sen de haklısın Erman. Babalarını bu kadar sinirlendirmemeleri gerekiyordu. Ama hatırla Erman, sen de gençtin. Gençlik böyle bir şey. Nasıl gençken insan asi oluyor, isyankar oluyor. Senin de gençken kanın fokur fokur fokurdamıyor muydu?
Kızım fokur diyordu da biz enerjimizi vatana millet için harcıyorduk. Siyasal yürüyüşlere katılıyorduk. Ülkenin demokrasileşmesi için elimizden gelen her şeyi yapıyorduk. Oramıza buramızı delip halka malka takmıyorduk. Kusura kalma abi.
Bir dakika Erman. Bir dakika.
Bak ya. Bak ya.
Erman.
Ne?
O zaman bunlar ne Erman?
Aa, Erman abi bu sen misin?
Evet. Bak bu 1987, o zamanlar 17 yaşındayım ben. 17 yaşındayım. Patatesle bira içmeye gitmiştik. Galata Köprüsü'nde çektirdik onu. Ama eski orijinal köprü. Şimdiki dandik köprü değil. Bak arkada görünüyor böyle. Dikkatli bak, dikkatli.
Aa, sen ne kadar zayıfmışsın o zaman Erman abi.
Gençken çakı gibiydi abin. Bak görüyorsun değil mi? 17 yaşındayım o zaman. Ve dikkat et, spor yapıyorum. Kafam cücük gibi, soğanın cücüğü gibi. Vücut büyük. Ama ne zaman ki abiye yengenle evlendik, ondan sonra çöktü abin. Hamuru yiye yiye kafa büyüdü. Görüyor musun?
Çok komik Erman. Ay ne kadar komik. Ay öyle mi? O zaman ben de bunu söyleyeyim Erman. Ben de Erman abinle evlenmeden önce mahallenin biricik bardosuydum. O zaman hatta güzellik yarışmasına katılmak istemiştim ama babam izin vermemişti. Eğer katılsaydım kesin ülkemde bir dereceye girerdim. Oradan da kehanet güzellik yarışmasına kadar giderdim.
He, doğru söylüyorsun.
Ne diyeceksin artık? Kadın milletine çok fazla inanmayacaksın Ezgi'ciğim. Sen de öylesin. Sen şimdi durup dururken bu resimleri niye göstertiyorsun? Onu söyle.
Erman dikkatli bak resme.
Bakıyorum zıpkın gibi bir delikanlı görüyorum.
O zıpkın gibi bir delikanlının kulağında ne görüyorsun? Ne görüyorsun?
Onları mı takip ediyorsun? Bakalım ne görüyoruz? Kulağa. Şaka şaka. Allah Allah.
Dayak yemekten yoruldum.
Yarcan.
Ah.
Ah. Ah. Yalnız abicim, heriflerde ne kondisyon varmış be. Bizi döve döve bitiremediler. Eşek bile helak oldu suya gidip gelmekten.
Ah. Olsun kardeşim, olsun. En azından başımdaki serçe belasından ebediyen kurtulmuş oldum. Müfettiş gelip pizzacıya 3 aylık mühürü vurduktan sonra serçenin babası bir daha dünyada vermez kızını bana. Gayet hayırlı bir dayak oldu yani bizim için. Ama seni çok kötü dövdüler ya, onu anlamadım ben.
Yarcan! Yarcan ne hayırlısı?
Ağrıyor oralar, ağrıyor.
Ne hayırlı da ya Yarcan! Gül gibi işimden oldum senin yüzünden.
Sen şu an sinir krizi geçiriyorsun kardeşim.
Yarcan, albüm işi de yattı. Bak biz kronik işsiz günlerimize geri döneceğiz Yarcan. Riskli dedim. Yapmayalım dedim Yarcan, yapmayalım dedim şu işi.
Dur.
Şu işi yapmayalım dedim Yarcan, yapmayalım dedim Yarcan, yapmayalım.
Kendine gel. Sipo! Sipo!
Yarcan, Yarcan, Yarcan yapmayalım.
Bırakma beni. Bırakma beni. Şşt, kendine gel.
Yarcan yapmayalım dedim.
Kendine gel. Yeter de. Kendine gel. Tamam. Bak ben senin arkadaşınım. Biliyorsun beni değil mi Yarcan? Evet, albüm işinin patlaması çok kötü oldu gerçekten. Ama benim şimdi gidip hemen Ezgi'ye serçe olayının tamamen bittiğini söyleyip yüzüğü taktırmam gerekiyor. Yoksa gidip elin kazmasıyla evlenecek ya. Ablam bana bu konuda yardımcı olur. Kardeşim bırakma kendini. Geçecek bunların hepsi.
Yarcan, Yarcan.
Geçecek.
Bu işlerin hiçbirine beni bulaştırma Yarcan.
Tamam.
Yarcan, ben gidiyorum.
Tamam Sipo, kapağı biliyorsun.
Yarcan! Yarcan, uzun bir süre görüşmeyelim. Seni gerçekten özlemek istiyorum.
Buz koy buz. Eve gidince buz koy.
Silikonla, silikonla dişini.
Ha, burada tamam. <laughs> Silikonlayacağım. Ha ha ah ha, her tarafım. Dur üstümü değiştireyim de ablamın karşına öyle çıkayım. Gel üstüm.
Erman basbayağı küpe işte bu kulağındaki.
Ya küpe değil kulağımdaki diyorum. Anla beni ya.
Aa, Erman ne peki o zaman? Yoksa babayın sana verdiği nasihatlar mı? Hatta lafı bile var. Kulağına küpe olsun oğlum.
Bak ya kendini ne diyor ya. Kızım, kızım bak dikkatli bakarsan. Bak tam köprü kalktığında arkada gölge yapmış kulağıma. O bir gölge, küpe değil. Ezgi'ciğim lütfen ya sinirlendim bak.
Anlıyorum Erman.
Peki Erman, bu resimde de mi aynı yerde güneş gölge yapmış?
Vallahi bak Erman abi, bu gölge güneş müneş hiçbir şey değil. Kulağında gerçekten küpe var senin.
Demek ki neymiş Erman? Herkes gençken böyle şeyler yapabiliyormuş.
Ya yeter bak, Allah rızası için çocuk oyunu oynamayı bırakın ya. Benim karnım aç diyorum. Anlatamıyorum. Bu nedir ya? Bunu nereden çıkardın şimdi? Yok küpeymiş, yok orandelmiş.
Hadi gel yukarı çıkalım, çocuklara bakalım, korkmuşlardır biraz. Kafalarını okşarız.
Merhaba ablacığım. Merhaba Ezgi'ciğim.
Yarcan, ne oldu oğlum sana böyle? Yine kimin tavuğunu hoş dedin de seni dövüp bu hale getirdiler Yarcan?
Benimki önemli değil abla. Sen bir de Serçe'nin abilerini görsen. Üçünü de yoğun bakıma kaldırdılar çocukların. Çok üzüldüm. Şiddet uyguladım onlara ama zor durumdaydım. Ne yapayım?
Serçenin abileri mi? Ne yaptın oğlum yine kıza?
Bir şey yapmadım ablacığım. Sadece acı gerçeği bir tokat gibi vurdum kızın yüzüne.
Hangi gerçekmiş bu?
Benim onu değil, Ezgi'yi sevdiğim gerçeği abla. Ah! Ezgi'nin başka bir kazmayla evlilik planları yaptığını öğrenince yok, olmaz dedim. Ezgi'yi benden hiç kimse alamaz. Ben onsuz yaşayamam diye haykırdım içimden. Ve gittim Serçe'nin karşısına dikildim. Bak kızım dedim. Bu iş olmaz dedim. Ne sen beni üz ne de ben seni üzeyim dedim. Çıkardım yüzüğü, verdim eline. O da tabii ağlamaya başladı kız. Yarcan beni bırakma. Ben senin kadar muhteşem bir erkeği bir daha nerede bulurum dedi. Ve dizlerinin üstüne çöktü. Ağlamaya başladı. Benimki de yürek. Benimki de yürek abla. Bir şey yapamıyorum onun çaresizliği karşısında. Ama benim için artık dönüş yoktu. Ben bütün gemilerimi yakmıştım ablacığım. Bütün gemilerimi Ezgi için. Sonra Serçe'nin abileri çıkıp geldiler. Ne oluyor lan burada? Sen bizim kız kardeşimizi nasıl bırakıp gidersin falan diye böyle yanlış yanlış konuşmaya başladılar. Anlıyor musun? Ben de dedim ki kardeşim dedim beni bırakın. Ezgin beni bekler dedim. Onlar da laftan anlamadılar. Ben hiçbir zaman için şiddet yanlısı olmadım ablacığım. Beni çok iyi bilirsin. Şu ömrü hayatımda bir karıncayı bile incitmemiş olan ben, baktım laftan anlamıyorlar, ben de çizerek anlatayım dedim. Ve herifleri biraz çizdim. Biraz benzettim yani. İstemeyerek içim cız etti. Şu an yoğun bakımdalar abla. Yani senin anlayacağın Ezgi'cim. Şimdi şu yüzüğü tekrar ait olduğun yere takarsan beni çok bahtiyar edersin. Ama dersen ki yok Yarcan ben bu yüzüğü takmak istemiyorum. Canın sağ olsun be gülüm. Canın sağ olsun. Ben de vururum kendimi dağlara. Mecnun gibi, Ferhat gibi.
Üçüncüsü vardı bir tane de abla. Kimdi o?
Kenan Doğulu olabilir mi?
Hah, işte Kenan gibi. Kenan gibi. Vururum kendimi dağlara taşlara. Yürür giderim Ezgi. Biliyorsun yaparım bunu. Yaparım Ezgi. Yaparım. Çok kötü ağrıyor gözüm vardı.
Yarcan! Yarcan! Benim mükemmel kardeşim. Sen ne kadar sevgi dolu, ne kadar duygu yüklü, ne kadar aslan yürekli bir insansın böyle. Senin gibi olurun üstünde bir kardeşim olduğu için kendimle ne kadar gurur duysam.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun da ablacığım. İnsanın sevdiceği yanında olmadıktan sonra Galler Prensi olsa neye yarar ya? Neye yarar? <laughs> Canım acıyor abla, canım acıyor, canım acıyor.
Sen şimdi bu Serçe denen kızdan kesinlikle ayrıldın değil mi?
Tabii ayrıldım aşkım, tabii ayrıldım balım benim. Ben hiç onu sevmiyordum ki zaten. Ben hep seni seviyordum, hep seni sevmeye devam edeceğim ya.
Bak bana bak Yarcan. Eğer beni bir daha üzersen, bir daha ağlatırsan seni kesinlikle affetmem.
Asıl öyle bir şey olursa ben kendimi affetmem balım. Hadi o zaman. Hop, Normandiya. Pardon abla, mekan kırıştı bende.
Tamam o zaman ver hadi şu yüzüğü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben takayım mı?
Tamam hadi tak.
Gel buraya ya.
Arkadaş ben açlıktan ölüyorum. Hiç kimse beni ciddi almıyor ya. Ne olur biri benimle ilgilensin. Yeter ya, yeter ya. Lan! Yüzüme ne oldu lan?
Erman, Erman, Ezgi ile Yarcan barıştılar. Ezgi yeniden yüzük taktı.
Öyle mi? Demek kendini yakmakta bu kadar ısrarlısın Ezgi'ciğim. Ben sana dedim kıymık ailesinden uzak dur diye ama...
Erman ne kadar ayıp.
Ne dedim?
Ama şimdi çocukların mutlu bir günü.
Ne dedim?
Ne dedim, ne dedim, ne dedin Erman? Aa, kendini yaktın diyorsun Ezgi Can'a, öyle demedin mi? Öyle dedin. Ayrıca da baksana onlara biraz umut verelim, biraz şevk, biraz yaşama gönenci verelim. Bize baksınlar, bize benzesinler, bizim kadar mükemmel bir çift olsunlar Erman.
Nerede, nerede?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.